Canlarıma nasıl başlasam, nasıl bitirsem diye saatlerce düşündüm. Adı üzerinde veda mektubu, herhalde ondan. Daha dün gibiydi. Annenizin kucağından, oyuncaklarınızdan ayrılıp okula gelmeniz, ürkek bakışlarınız hala gözümün önünde. Sizlere sevgiyle yaklaşarak önce güvenmeyi öğrettim. Sonra okumayı, yazmayı, toplum içinde yaşamayı, kendinize güvenmeyi, evinizin dışında da bir hayat olduğunu öğrettim. Yeri geldi küçük parmaklarınızı ustaca kullanarak yazı yazdınız. Yeri geldi düşündünüz. Yeri geldi fikirler ürettiniz. Bazen de gözyaşlarınızı silip yaralarınızı sardım. Sizler benim öz evladım gibi oldunuz. Sizlere gönülden bağlandım. Dün siz yokken sınıfa geldim. Meğer siz yokken karanlık boş bir odaymış burası. Sizinle sevmişim bu sınıfı, bu sıraları, bu tahtayı. Sıralara baktım, tek tek düşündüm hepinizi. Bütün duyguları bir arada yaşadım. Üzüntü, yalnızlık, hüzün, kaygı, mutluluk, umut. Zaten bu yıl diğer yıllardan farklı geçti benim için. İlkbaharda sonbaharı yaşadım. Sanki bir ağacımda yapraklarım döküldü Haziran ayında. Sanki bir bahçıvanım da çiçeklerim soldu. Sanki bir çeşmeyim de derinden derinden ağlıyorum. Koca koca dört yıl geçirdik. Bazen anne çocuk, bazen arkadaş olduk. Belki de kimseye söylemediklerini paylaştın benimle. Belki kurallar var diye dinlemek zorunda kaldın. Ama umutluyum senden. Sen çok iyi yerlere ge- geleceksin. Zorlukları aşacağından, her zaman başaracağından eminim. Sen okuyacaksın, sen başaracaksın, hedefine ulaşacaksın. Umutluyum. Artık sizler de ben de yeni bir başlangıç yapacağız. Sizlerin bundan böyle yeni öğretmenleri, benim de yeni öğrencilerim olacak. Gelecek yeni öğretmenlerinize de aynı saygıyı göstereceğinize inancım tam. Her birimiz yeni başlangıçlar yapma, yapsak da birbirimizi hiç unutmayacağız. Eminim ki gelecekte de şimdi olduğunuz gibi sizinle gurur duyacağım.
Sevgili yavrularım, yollarımız ayrılıyor demeye dilim varmıyor. Yollarımız hiçbir zaman ayrılmayacaktır. Çünkü hepimiz atamızın yolundayız. Bıraktığımız iz ve eserlerle bundan sonra da hep beraber olacağız. Şimdi sana son dersimi vereceğim. Lütfen beni iyi dinle. Çalışan insan emeğinin karşılığını her zaman alır. Bunun örneklerini hep verdim sana. Sen de çalış. Çalış ki önce ailene, sonra vatanına sahip çık, faydalı ol. Çalışkan insanları herkes sever. Artık büyüdün. Sorumluluklarını kendin bil. Kimsenin sana hatırlatmasına gerek kalmasın. Temiz ol. Sana bakanların içi açılsın. Pırıl pırıl ol. Seni seyredenlerin gözleri parlasın. İyi insanlarla arkadaş ol. İyilik her zaman önündeki engelleri aşmana yardımcı olur. Haksız kazançlara göz dikme. Her zaman hak etmeye çalış. Hak edilen başarı daha fazla mutluluk verir. Saygılı ol. Şımarık insanlar belki bugün sevilir ama yarın unutulur. Unutulmak istemiyorsan büyüklerine küçüklerine saygılı ol ve mutlaka hedeflerin olsun. Hedeflerine ulaştığında kendini ödüllendir. Başarmak çok güzel bir duygudur. Bu duyguyu tatmanı canı gönülden dilerim. Şimdi yola bensiz devam edeceksin. Seni izlemeye devam edeceğim. Çok zor olacak büyüdüğünü kabullenmek. Çok zor olacak seni başkalarına emanet etmek. Çok zor olacak senden ayrılmak. Ben başka ışıklar yetiştirmek üzere, sen ise geleceği aydınlatmak üzere. Hoşça kal.